Merhaba değerli izleyicilerim, Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere iki başarılı aşıktan Akın Akınözü ve model sevgilisi Sandra'dan yeni görüntüler sunacağız. Mutlu ikilinin en güzel görüntülerini bir araya toplayıp sizlere sunacağım. Birbirine yakışan ikili uzun süredir ilişkisine devam ediyor. Yakında evleneceklerini söyleyen ikiliden muhteşem görüntüleri buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.